Yaradan akıl vermiş düşünesin diye, düşünüp de doğru yolu bulasın diye. Yaradan göz vermiş göresin diye, gerçekleri görüp yolunu şaşırmayasın diye. Yaradan kulak vermiş işitesin diye, her şeyi duyup iyi kötüyü ayırasın diye. Yaradan his vermiş anlayasın diye, doğruyu yanlışı idrak edesin diye. Yaradan tat alma duygusu vermiş, niye? Acıyı, tatlıyı, tuzluyu, ekşiyi bilesin diye. Yaradan kalbe duygu vermiş inanasın diye, hak yolunu bulup sapıtmayasın diye.